Kardeşlerim, şimdi geldik sizlerle beraber ekonomiye. Bu adamlar bir kere hayvancılıkla geçimini sağlıyorlar. Orta Asya, kardeşlerim, yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk, dondurucu ve karın yerde kalma süresi de çok uzun. Bu yüzden toprakla haşır neşir olamamışlar. Geçimlerini hayvancılıkla sağladıkları için bir kuraklık geliyor, göç ediyorlar. Otlak yetersiz, göç ediyorlar. Salgın hastalık var, göç ediyorlar. Bak, ekonomik noktada sıkıntı yaşayacaklarını anladıklarında göç ediyorlar. Çünkü onlar için hayvancılık önemli bir ekonomik uğraş. Peki hayvancılığın dışında kardeşlerim ticaret yolları da var değil mi? İpek yolumuz var. Başka yolumuz da var tabii. Kürk yolumuz da var. İslamiyet öncesi Türklerde İpek ve Kürk yolu çok önemli. Bazen diyorlar ki hocam baharat yolu. Hayır kardeşim. Baharat yolu Hindistan bölgesinden Afrika'ya, Mısır'dan Avrupa'ya uzanıyor. Onu Türkistan'da, hatta Osmanlı'da, Yavuz'da daha detaylı göreceğiz. Kardeşlerim mesela diyorlar ki hocam Kral yolu diye bir yoldan bahsediliyor. Doğru mu? Kral yolu aman ha, o ilk çağ uygarlıklarında. Özellikle kardeşlerim Lidyalılardan Perslere doğru uzanan bir yol. O yüzden Kral yolu da baharat yolunu da İslamiyet öncesi Türkler tanımıyorlar. Tanıdıkları en önemli yol var, İpek yolu. İpek yolu deyip geçme ha. Birçok kardeşlerim Türk devleti birbirleriyle bu yol yüzünden kavga etmişler. Bu yol yüzünden kendi kardeşimizin kanını dökmüşüz. Bu yol yüzünden Çin'le sürekli mücadele etmişiz. Göktürkleri düşünün. Göktürkler İpek yoluna kardeşlerim hakim olabilmek için Sasanilerle ittifak yapıp Akunları ortadan kaldırıyor. Akunlar, Eftalitler önemli. Hunların Orta Asya'dan göç etmeyip de Hindistan'ın kuzeyinde kardeşlerim kurulan devlet. Genellikle Mazdek isyanı gibi noktalarla sorarlar. Akunlara dikkat et. Eftalitler. Göktürkler Sasanilerle birlik olup kardeşlerini ortadan kaldırdılar. O da yetmedi. Sasanilerle aramız bozulunca Çin'le ittifak yaptılar. Ya Bizans'la ittifak yaptılar. Yeri geldi kardeşlerim birçok noktayla devletle ittifak yapmak zorunda kaldılar. İpek yolu önemli. Göktürkler var ya Göktürkler. Onlar kardeşlerim bakın Sasanilerle birlik ol, Akunları ortadan kaldır. Sasanilerle aram bozuldu. Nereye yanaş? Bizans'a.
Tarihte ilk kez Bizans'la kardeşlerim bakın ittifak yapıyoruz İpek yolu yüzünden ama. İpek yolu yüzünden. Hele o birinci Göktürklerde İstemi Yapku var ya, İstemi Yapku, Batı'yı yöneten adam bir tane manyak elçi gönderiyor değil mi? Kardeşlerim Bizans'a manyak bir elçi. Kardeşlerim aman dikkat ediniz. İpek yolu önemlidir o yüzden. Türk'ü Türk'e düşüren ve Türk'e çiğ tavuk yediren bir yoldur. Kardeşlerim aynı zamanda Kürk yolu da var. Şimdi dikkat et. Adamların temel geçim kaynağı hayvancılık. Adamlar ticaretle de uğraşıyorlar. Peki ben bunlardan yola çıkarak ithalat ve ihracat ürünlerini çıkartabilir miyim? İthal, İthal, dışarıdan al anlamında kullan. Ne alıyorum peki dışarıdan? Kardeşlerim ipek kumaş. Bende yok. Çin'de var. Bak gördün mü, ticaret için Çin'den ipek kumaş alıyorum. Kardeşlerim mesela hububat, tahıl ürünüdür. Bazen şıklarda hububat yazıyor. Öğrenci bir anda garipsiyor. Hububat, tahıl ürünleri. Buğdaydır, arpadır. Kardeşlerim yıllarca Çin'den tahıl almışız biz. Hatta tutmuş Çin İmparatoriçesi ne yapmış biliyor musunuz? Bir gün haşlanmış buğdayı satmış Türklere. Demiş ki şunlara satalım haşlanmış buğdayı, ekemesinler, biçemesinler. Haşlamışlar kazanlarda, ardından da Türklere satıvermişler. Bizimkiler de garip, ne yapsınlar? Ekiyorlar, biçemiyorlar, ekiyorlar, üretemiyorlar. Ya biz bu işi beceremiyoruz, yine Çin'den almaya devam edelim demişler. Bak Çin kendini ekonomik olarak Türkleri kendisine böyle bağlamış. Çin İmparatoriçesi az değil. <laughs> Kardeşlerim özellikle tarım ürünleri. Bak tarım ürünlerini de kardeşlerim dışarıdan ne yapıyorum? İthal, yani alıyorum. İhracat, dışarıya sat anlamında. İhracat, at, sat. Kardeşlerim dokuma. Benden iyi dokuma yapan yok canım. Yün var çünkü hayvancılıktan. Dokuma ürünleri. Yünlü kardeşlerim dokumalar satıyorum. Aynı zamanda canlı hayvan, hayvancılık. Hayvancılıkla geçimimi sağlıyorsam zaten satacağım ürünler hayvana dayalı ürünler, hayvansal gıdalar olur. Kösele, deri, değil mi? Bunları satıyorum. Aynı zamanda kardeşlerim madeni araç, madeni araçlar. Ben demir işliyorum kardeşim. Ergenekon destanında anlatıyor işte. Demirden kardeşlerim mağaranın içine giriyorlar da hani ateşleri yakarak kardeşlerim kor haline getirip mağaradan çıkıyorlar ya. Ergenekon destanında bile Türklerin demiri işlediklerini, bildiklerini ne yapıyor? Anlatıveriyorlar adamlar. O yüzden dikkat edin.
Kardeşlerim bakınız ithal dışarıdan aldığım ürünler ve ihracat dışarıya sattığım ürünler bunlar. Genellikle yoruma dayalı sorularda karşınıza çıkıyor biliyorum. Yayıncı kuruluşlarda yer alıyor. ÖSYM'nin de kardeşlerim bazı diğer sınavlarında ÖSS gibi, YGS gibi, tyt, ayt gibi kardeşlerim sınavlarında yıllarca yer almış. Peki İpek yolu dedik değil mi? Diğer ticaret yolumuzun adı neydi? Unutma, Kürk yolu. <laughs> Kürk yolu. Yani Google'a Kürk yolu yazıyorum, 10 sayfa bu kadın çıkıyor. Bir türlü Kürk yolunun haritasını bulup da kardeşlerim koyamadık. O yüzden Kürk yolu. Aman dikkat et. Kardeşlerim geldik şimdi sizlerle beraber ekonominin içinde incelediğimiz bir nokta. Para, para, para. <laughs> Varlığı bir dert, yokluğu yara. Acaba Türklerde de öyle olmuş mudur? Olmuştur umarım. Kardeşlerim dikkat ediniz, para. Türkler paraya para dememişler canım. Diyelim mi? Ne demişler peki? Paraya kardeşlerim yarmak demişler. Madeni para ha, yarmak, satır. Kardeşlerim bunlar madeni paralar. Özellikle çav. Bak, çav, kağıt para. İlk kağıt parayı kim bastırmış biliyor musunuz? <laughs> Ya bu Uygurlar yok mu Uygurlar? Çok alem devlet ha. Uygar devlet. Göreceğiz. Kardeşlerim kamdu, bez parçası. Bez parçalarından para yapmışlar. Kamdu, kuan, po ifadelerini kullanmışlar. Ve böz, o da yine bez parçasından yapılan para olmuş. Yarmak, satır, çav, kamdu, kuampo, böz. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türklerde para yerine kullanılan kavramlardan biri değildir? Güzel bir soru olur. Veya ilk kağıt para kim tarafından bastırıldı? Uygurlar kardeşlerim, çav. Parayla ilgili kardeşlerim ufak tefek değişiklikler var biliyor musunuz? Mesela madeni para. Ticarette kardeşlerim parayı ilk defa kullananların Hunlar olduğunu Milli Eğitim Bakanlığı kitabı 2 yıldır kardeşlerim belirtiyor. Dikkat etmekte fayda var. Ne olur ne olmaz. Milli Eğitim Bakanlığı kitabında kardeşlerim özellikle parayı değişim aracı olarak kullanan devletin Hunlar olduğunu söylüyor. Dikkat edin kardeşlerim. Bazen araştırmalar sonucunda bilgiler ne yapabilir? Değişebilir. 2 yıldır MEB bunu vurguluyor. Aynı zamanda parayla ilgili bilinmesi gereken diğer bir nokta ise Türk işler tabii. Kendi adına para bastıran ünlü Türk hükümdarımız Baga Tarkan. Türk işlerde dikkat etmekte fayda var. İlk kağıt para. Kardeşlerim dikkat edin, Çav, Uygurlar. Parayı değişim aracı olarak kullanan Hunlar. Kardeşlerim özellikle kendi adına para bastıran Türgişler'de Baga Tarkan. Ekonomi denildiği zaman bunları bir kenara koyalım.
Şimdi geldik sizlerle beraber nereye? Yazı, dil, edebiyat kısmına. Kültür ve medeniyette önemli noktalardan bir tanesidir ha. Yazı, dil ve edebiyat. Bu sene destan sorusu gelse mi? Bir keresinde destan içi verip destanı sordular Ergenekon. Tabii verilebilecek en önemli destandı çünkü Ergenekon o dönemde Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında okuma parçası olarak geçiyordu. Bazen ÖSYM bunu yapabiliyor. Yani MEB'i öne çıkartabiliyor. Bazen de müfredat dışı sorularla da geliyor. Dikkat edin. Kardeşlerim özellikle yazı, dil ve edebiyat kısmında alfabelerle başlayalım. Alfabeler denildiğinde milli alfabelerimize bakalım. Özellikle kardeşlerim Göktürk. İlk milli alfabemiz Orhon alfabesi, Göktürk alfabesi. 38 harften oluşan bir alfabedir ha. Orhon alfabesi, Göktürk alfabesi. İkinci Göktürk Devleti döneminde kullanılmış. Orhon Göktürk. Kardeşlerim ikinci milli alfabemiz Uygur alfabesi. 14, 18 harften oluşan Uygur alfabesi de ikinci milli alfabemizdir. İkinci Göktürk Devleti Kutluk Devleti'nin kardeşlerim kendine özgü bir alfabe yapması onun ulusçu bir yapıda olduğunu gösterir. Zaten Türk adıyla da kurulmaları ulusçu olduklarının en önemli noktasıdır. Hele Uygurlar da ulusça, yani yerleşik hayata geçecekler, din değiştirecekler falan ama yine de özlerinden vazgeçmemişler. Adamlar benimsedikleri dinlerin terimlerini Türkçeleştirip kullanıyorlar. Bir de kendilerine özgü bir alfabe yapmışlar. Soğut alfabesinden etkilenerek kardeşlerim bunu yapmışlar. Özellikle Kiril, Soğut, Arap, Latin kardeşlerim alfabeleri ne yapmıştır? Türkler tarafından tarih boyunca kullanılmış. Kiril alfabesi Slavların alfabesi. Bazı Türk devletleri biliyorsunuz Slavlarla kaynaşınca Slavlaşıyorlar. Hristiyanlığı benimseyip özlüklerini kaybediyorlar. O yüzden de kardeşlerim Slav alfabesi Kiril'i kullananlar olmuş. Mesela kardeşlerim Soğut alfabesi ta Orta Doğu'dan kardeşlerim gelen bir alfabe. İbranice'ye benzediği de söyleniyor bazı dil bilimcileri tarafından. Kardeşlerim dikkat ediniz. Arap alfabesinde tabi İslamiyet'le birlikte kullandılar. Hem de uzun süre Arap alfabesi ne yaptı? Kullanıldı. Diğer bir alfabede 1 Kasım 1928'de Mustafa Kemal tarafından kardeşlerim getirilen Latin alfabesi oldu. Sarayburnu söylevinde İnkılap tarihinde göreceğiz sizlerle beraber yeni Türk harfleri ilk kez Sarayburnu söylevinde kardeşlerim tanıtıldı. Kardeşlerim alfabeler bunlar. Peki yazı, dil ve edebiyat kısmında alfabelerin dışında bir de sözlü ve yazılı edebiyat kısmı var. Sözlü edebiyat, kardeşlerim koşuk diyorlar sözlü edebiyata. Koşuk, koşma.
At sırtında ava giderken kopuz denilen o çalgıyla kardeşlerim söylenilen şiirler diye geçiyor. Koşuk, koşma. Dikkat edin, sözlü edebiyatın en önemli kavramlarından biri. Kardeşlerim sav, atasözü, sagu, ağıt. O cenaze törenlerinde var ya, hüngür hüngür ağlayarak kardeşlerim yuğlarda sagular yakıyorlar. Alper Tunga öldü mü? Esus Acun kaldı mı? Felek öcün aldı mı? İmdi yürek yırtılır gibi. Kardeşlerim aynı zamanda destan. Sözlü edebiyat denildiği zaman destana da dikkat etmek lazım. Destan devlet eşleştirmesi içimden sanki sorulacak gibi geliyor. Kardeşlerim gel bir de yazılı edebiyata bakalım. Yazılı edebiyatta abide, kitabe çok güzel. Abide ve kitabeler var ya, yazılı edebiyatın en önemli noktalarıydı. Kardeşlerim Orhun abideleri geldi değil mi? Birkaç defa hem de ÖSYM, KPSS'de sordu. Bakacağız onlara. Peki sözlü edebiyat dedik. Gelin bir destana bakalım mı? Kimler neler yapmış? Hangi destan acaba sorulabilir, bir bakalım. Mesela Asyahun Devleti. Oğuz Kağan destanıyla başlıyoruz. Oğuz Kağan'ın Mete olduğu söyleniyor. Hele Dede Korkut'tan bir Oğuz Kağan destanını okusanız da görseniz. Oğuz Kağan dünyaya geldiğinde 3 günlükken anne sütünden kesilip çiğ et yemeye başladı. Göğsü ayı göğsü gibi, ayakları panter ayağı gibiydi. Boynu kurt boynuna benzerdi. Geçenlerde aldım, 5 yaşında bir kızım var. Dedim ki okuyayım ona Dede Korkut hikayelerinden. Okudum, kızım var ya gözleri böyle fal taşı gibi açıldı. Sonra döndü dedi ki baba bu insan mı demeye başladı. Kardeşlerim Oğuz Kağan destanı bir rivayete göre Mete'yi anlattığı söyleniyor. Mete de kardeşlerim ne çilekeş ne sıkıntılı hayat yaşamış biliyor musunuz? Babası Teoman az değil ha. Üvey annenin araya nifak tohumları ekmesinden dolayı Mete'yi gidip bir Moğol kabilesinin eline esir bırakıyor. Sonra da tabii Mete kurtuluyor kurtulmasına ama babadan da intikamını alıveriyor. Metehan denildi mi Asyahun Devleti'ne en ihtişamlı dönemini yaşatan hükümdar. Aynı zamanda biliyorsunuz onluk sistem, düzenli ordu. Dikkat edin kardeşlerim. Peki yazı dil ve edebiyat kısmında da kardeşlerim destanlara baktığımızda Asyahun Devleti'nde dedik Oğuz Kağan destanı. İskitler Sakalar'da. Kardeşlerim Alp Er Tunga ve şu destanı. İskitler Sakalar'ın bilinen en ünlü hükümdarı Alp Er Tunga'dır. Kardeşlerim Alper Tunga destanı ve şu destanı İskitler Sakalar'a aittir. Hele o Firdevsi yok mu Firdevsi? Gazneli Mahmut döneminde yaşamış da Gazneli Mahmut'a Şehname adlı eseri sunmuş. O eserde işte Perslerle Sakalar arasındaki mücadeleler anlatılıyor.
Ve orada Alper Tunga demiyor Firdevsi, Afrasyap ifadesini kullanıyor. Kardeşlerim İskitler Sakalar deyip geçme. İskitler Sakalar tarihte bilinen ilk Türk topluluğudur. Bilinen en ünlü hükümdarı Alp Er Tunga'dır. İlk kadın hükümdar Tomris Hatun'dur. Özellikle kardeşlerim bunlar var ya, Bozkır'ın kuyumcuları diye geçer. Bozkır'ın kuyumcuları. Soracaklar. <laughs> 4 yıldır soracaklar diyorum, hala sormadılar. Ama bu sefer gelecek. Bozkır'ın kuyumcuları, İskitler Sakalar. İlkel boyutta kardeşlerim at binim takımları üzengiyi bunlar kullanmış ilk. Balbalı da bunlar dikmiş. Dikkat edin kardeşlerim. İskitler, Sakalar. Altını çiziyorum. Özellikle kardeşlerim gelelim alta doğru inelim. Başka kim var? Kırgızlar. Aa, Kırgızlar. Ötüken merkezli kuruldular ha. Kırgızlar. Kırgızlar dediğimiz bu devlet var ya, Manas destanına sahipler. Manas destanı dünyanın en uzun destanıdır. Ve Manas destanını sorarlarsa bu özelliği mutlaka verirler. Bir özellik daha söyleyeyim size. İslam öncesi ve İslami dönemi ele alan tek destan Manas destanıdır. İslamiyet öncesi ve İslami dönemi ele alan tek destan Manas destanı olarak geçer. Bu da çok güzel bir özellik. Bunu da verip ne yapabilirler? Sorabilirler. Manas destanı denildiği zaman Kırgızlar aklımıza gelsin. Başka kim var? Göktürkler. Ya bu Göktürkler yok mu? Birinci Göktürk, ikinci Göktürk. Bunlar kendilerini Aşina yani dişi kurt soyundan geldiğine inanıyorlar. O yüzden Göktürklerin her noktasında kurt motifini görürsünüz. Bayrakta kurt vardır, çadırda kurt vardır, destanda kurt vardır. Bozkurt ve Ergenekon destanları Göktürklere aittir. Kardeşlerim, özellikle Oğuzlar, Dede Korkut hikayeleri Oğuzlara aittir. Oğuzların Kıpçaklarla mücadelesi sonucunda ortaya çıkmış Dede Korkut hikayeleri. Tabi Akkoyunlu Devleti'nde de yazılı hale ne yapmış kardeşlerim? Gelmiş. Akkoyunlu Devleti Dede Korkut hikayelerini yazıya dönüştürüyor. Peki Bulgarlar, Şan Kızı Destanı. O da Şan Kızı Destanı'nı yapmışlar. Detay bir bilgi bir kenarda dursun. Bazen müfredat dışına çıkabiliyor ÖSYM. O yüzden tak diye yaparız, merak etmeyin. Kardeşlerim, bu destanlardan güncelde de gelebilecek bir bilgi var. Mesela Dede Korkut hikayeleri 2018'de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alındı kardeşlerim. Bu da güncelde ne yapabilir? Gelebilir. Hani yine de geçmiş bir güncel ama ne olur ne olmaz ÖSYM tutup güncelde Mevlana'yı bile sorabiliyor.
O yüzden de dikkat etmekte fayda var. Kardeşlerim, destan devlet eşleştirmesi gelebilir veya Manas destanı, Dede Korkut hikayeleri kardeşlerim bu şekilde özellikler verilip ne yapılabilir? Sorulabilir. Geri kalanlarda şöyle bir bak geç. Peki kardeşim, sadece bizim destanlarımız yok. Bizim etkimizle başka uygarlıklar da destan yapmışlar. Hele şu Almanlar yok mu Almanlar? Nibelungen destanı. Almanların milli destanıdır Nibelungen destanı. Burgond adında bir barbar kavim isyan çıkartıyor. Germenler de bu isyanı bastırabilmek için Avrupa Hun Devleti'nden yardım istiyor. Ve Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi Atilla yardım gönderiyor. Kardeşlerim ve Burgondların isyanını bastırıyor. Ardından da Germenlerin, Almanların ünlü milli destanı Nibelungen destanı ortaya çıkıyor. Nibelungen destanında adı geçen ünlü Türk hükümdarı kim diye sorarlarsa Atilla. Eğer şıklarda Atilla'yı göremezseniz Etzel ifadesini kullanmayı unutmayın. Kardeşlerim dikkat ediniz. Igor destanı Rusların milli destanı olarak geçiyor. Igor destanı. Igor kardeşlerim ünlü Rus prensi ha. Bu Kıpçaklar yok mu Kıpçaklar? Kuman, Kıpçak, Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan renkli gözlü, sarışın, yakışıklı Türkler olarak geçiyor. Kıpçak Kumanlar kardeşlerim Ruslarla sürekli mücadele etmişler ve ünlü Rus prensi olan Igor'un kellesini almışlar. Rusya'da bir yas, bir matem ve Igor destanı kardeşlerim ortaya çıkmış. Kuman Kıpçakların etkisiyle. Bir de tabii kardeşlerim Şehname var. Firdevsi ya, Firdevsi tutmuş Gazneli Mahmut'a Persleri, İran'ı öven Şehname'yi yazmış. Ve orada diyor ki efendim sizinle olan ilişkimiz ta eskiye dayanıyor biz İranlıların. Bak Sakalarla Persler arasındaki mücadeleyi buradan öğrenebilirsiniz diyor. İçerik olarak Saka-Pers mücadelesidir ve Alper Tunga'dan kardeşlerim Afrasyap olarak bahseder. Bunlar da bizim etkimizle birlikte ortaya çıkıyor. Bir de Codex Cumanicus var. Hani Kıpçakların sözlüğü Codex Cumanicus kardeşlerim. Kıpçakların neyidir? Sözlüğüdür. Kitaplarda yer alıyor ama bugüne kadar ÖSYM'nin hiçbir sınavında sorulmadı. O yüzden Codex Cumanicus, Kuman Kıpçak de geç. Kardeşlerim şimdi bir de abidelere bakalım mı sizlerle beraber?
Abide, kitabe, yazılı kaynaktı bunlar. Abide denildiği zaman en eskiye baktığında Yenisey yazıtlarını görürsün. Evet, Kırgızların, Manas'ta onların, Yenisey'de onların ve eski. Yalnız mezar taşından ibaret. Yani üstünde doğru düzgün bir bilgi bile ne yapamıyorsun? Alamıyorsun. O yüzden bizim gözümüz hep neyi görüyor? Orhun abidelerini görüyor. Orhun abideleri kardeşlerim 2. Göktürk Devleti döneminde dikilmiş. Hep birlikte birazdan bakacağız. Orhun abideleri, Göktürk kitabeleri, 2. Göktürk Devleti, Karabalgasun yazıtları, Uygurlar. Zaten Uygurların şehirlerinden biri Karabalgasun. Kardeşlerim dikkat ediniz, Uygurlara ait. Uygurlar yazıt noktasında, abide noktasında uçmuşlar. Mesela baktığınızda Moyençur. Uygurlara en ihtişamlı dönemini yaşatan Moyençur'dur. Moyençur'u çok severim. Uygurlara en ihtişamlı dönemini yaşattığı için biraz da alem adam. Peki ya Bögü Kağan? Onu hiç sevmem. Öcü zaten o. Onun yüzünden Uygurlar kardeşlerim Mani dinine doğru koşa koşa gittiler. Kardeşlerim dikkat edin. Moyençur, Sine-Uşi yazıtları olarak da geçiyor. Gelin bakalım. Altın Yaruk, Sekiz Yükmek. Bunlar Budist öğretileri anlatıyor. Aynı zamanda Taryat yazıtları. Detay mı oldu? Evet, detay oldu. Yani Karabalgasun'a dikkat et, Moyençur Sine Uşi'ye dikkat et, Sekiz Yükmek, Altın Yaruk, Taryat bunlar biraz detaya girdi. Doğru, haklısınız. Ama bir kenarda dursun. Belki müfredat dışı tak diye sorulur. Kardeşlerim, önemli yazıtlar bunlar. Abideler, kitabeler. Peki bir de Aprin Çortigin var. Belki takip ediyorsunuz. TRT böyle tarihi dizilere kardeşlerim imzasını atıyor. Bazen dizilerde geçen önemli isimler de alınıp sorulabiliyor. Nedir mesela? Alp kardeşlerim, özellikle Aprin Çortigin. Kendisi ilk Türk şairidir ha. Geçtiğimiz dönemde bir dizide geçmişti. Aprin Çortigin ilk Türk şairi. Kardeşlerim Uygurlar döneminde yaşamış Aprin Çortigin ilk Türk şairi olarak hafızamızın bir kenarına ne yaptık? Ekleyiverdik. Evet, abideler, kitabeler. Bunlar da yazılı kaynaklarımız oldu kardeşlerim. Şimdi gelin sizi şöyle bir Moğolistan'a götüreyim. Bengü taşlarla tanıştırayım. Gelin bir de buna bir bakalım sizlerle beraber.